Evet, şu anda Arafat vakfemizi yaptık. Müzdelife vakfemizi yaptık. Şu anda bu tünellerden geçip Mina'ya doğru bütün hüccac yürüyor gördüğünüz gibi. Daha biz yeni yürümeye başladık. İlk yürüyenlerdeniz çünkü Müzdelife'ye en son kısma getirdi Arafat'tan otobüs bizi. Bu da bizim 2-3 kilometre karımız oldu. Neyine? Biz bir daha geri dönmeyeceğiz. Evet, bu da bizim Hollanda grubumuz. Daha önce burada bir tünel vardı. 91 bin yanılmıyorsam öyle bir rakam hacının öldüğü tünel buraydı. Tekti. İzdiham oldu. Ve burada maalesef 90 bin kişinin üzerindeki hacımız maalesef burada şehit oldu. 6-7 milyon hacı bugün Arafat'ta vakfe yaptı. Müzdelife'de vakfe yaptı ve şu anda şeytan taşlamak için Mina'ya gidiyor. Bunlar uçak motorları. Havalandırma yapıyor.